من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض. وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس.
وَلِيَعْلَمَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ وَاللّٰهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ. صدق الله العظيم. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Pek aziz ve muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Hak sonsuz şükürler olsun ki bizleri Berat Kandili'ne ulaştırdı. Akşamleyin siz cemaatimizin büyük teveccühü ile, bay bayan katılımları ile burada güzel bir program icra ettik. Cenab-ı Hak sevaplarımızı ve bu programa katılmak için, buradan manevi havadan istifade etmek için siz cemaatimizin kat etmiş olduğu bunca zahmetin, bunca yolun, bunca adımın karşılığında Cenab-ı Hak ecrini, bereketini, feyzini, ihsanını Cenab-ı Hak ahirette bol eylesin inşallah. Kıymetli müminler, değerli cemaatimiz, bugünkü sohbetimizde inşallah doğruluk, Müslümanın olmazsa olmaz vasıflarından bir tanesi olan doğruluk mutlaka Müslümanda bulunması gereken vasıflardandır ve bu konuda dilimiz döndüğünce bir şeyler anlatabiliyor isek ne mutlu bizlere. Evet, sizlerin de istifade edebileceği bir şeyler anlatmaya çalışacağız değerli müminler. Cenab-ı Hak bakınız, Doğruluk deyince ne anlıyoruz? Öncelikle bunu bir tarif etmek en güzeli. Doğruluk, doğru olmanın dindeki yeri, dinimizdeki anlatım şekliyle doğruluğun önemi, mahiyeti nedir dediğimiz zaman da değerli müminler, yalancılık ne kadar kötüyse doğruluk da o kadar iyi, güzel ve faziletli olan bir vasıftır. Doğruluk. Ve Allah-u Zülcelal Neml Suresinin 89. ve 90. ayetlerinde şöyle buyuruyor. Men câe bil haseneti felehu hayrun minha ve hum min feza'in yevme izin aminun. Ve men câe bis seyyieti fekubbet vucuhuhum finnâr hel tüzevne illâ mâ kuntum ta'melûn. Şimdi bu ayeti kerimeleri şöyle bir malini vererek kendimize göre bir yol haritası çizmemiz gerekir. Allah-u Zülcelal bu ayetlerde buyuruyor ki: Men câe bil haseneti felehu aşrun minha, felehu hayrun minha. Kim diyor, her kim iyi amelle getirirse, Allah katına iyi bir amelle giderse, ona ondan daha hayırlısı vardır diyor Allah. Felehu hayrun minha ve hum min feza'in yevme izin aminun. Onlar o gün korkudan emindirler. Hiç üzülmezler. Mahzun olmazlar. Bakın, iyi amelle gidersen Allah katındaki yerin emin bir yer, güvenilir bir yer. Üzünlenmeyecek, tasaya kapılmayacak. Acaba Allah beni ne yapar diye düşünmeyecek. Ama bakın devamındaki ayette وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ فَكُبَّتْ وُجُوهُهُمْ فِي النَّارِ. İşte bu ayette kimler de diyor, kötü amelle Allah katına gelirlerse, dünyadan kötü amel getirirse diyor, فَكُبَّتْ وُجُوهُهُمْ فِي النَّارِ. Allah onları yüzüstü cehenneme atar. Yüzüstü ne demek? Ya değerli müminler, düşünmek lazım. Onlar ateşe yüzüstü atılırlar diyor. Onlara o zaman yüzüstü ateşe atıldıkları zamanda denilecek ki işte bu Görmüş olduğunuz muamele ancak yaptıklarınızın karşılığını görüyorsunuz denir. Ayet açık, anlaşılır, anlaşılmayan hiçbir yanı yok. Allah dünyaya bizi imtihan etmek için, sınamak için gönderdiğine göre dünyada iyi amelle Allah'a gidersen karşılığı emniyet, cennet. Ama kötü bir amelle gidersen yüzüstü ateşe atılırlar diyor. Yüzüstü ateşe atılırsınız demek istiyor. Değil mi? Ve eğer böyle bir muameleye tabi tutulduğunda acaba ben bunu hak ettim mi, hak etmedim mi diye aklına bir soru işareti geldiği zamanda da sana denilecek ki kaidler, işte bu yaptıklarınızın karşılığını görüyorsunuz denecek.
Mallar orada ya, malları almaya gidiyorum abi.
Evet, değerli müminler, işte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun için kendimize bir yol haritası çizerek doğruluk üzere olmamız gerektiğini, çünkü olgunluğun alametinin sorulduğunda Peygamberimiz olgunluğun alameti nedir denildiği zaman da Peygamberimiz diyor ki olgunluğun alameti doğru konuşmak ve doğrulukla iş yapmaktır. Doğru konuşmak ve doğrulukla iş yapmak. Ne iş yapıyor isen eğer bunun sonunda zararı sana dokunacaksa bile doğru konuşmaktan ayrılmayın diyor Allah. Allah Resulü. Allah Resulü. Zararı kendinize bile dokunacak olsa yine doğruluktan ayrılmayın. Onun için değerli müminler, bizler ne yapacağız? Doğru sözlü olacağız. Yalan üzere iş yapmayacağız. İşimizi doğru, dürüst yapmaya çalışacağız. Doğruluk hakkında İslam alimleri değişik güzel sözler söylemişler. Bunlardan bir tanesi, en güzel amel doğruluktur. Doğruluktur. Peki en çirkini de yalanla iş yapmaktır. Bunun zıttı. Değil mi? En güzeli doğruluk, doğru iş yapmak, doğru sözlü olmak. En çirkini de yalanla iş yapmak, yalancılıkla, yalan konuşmakla işini yüzdürmeye çalışmak. Dünyada Eğer bir insan dünyada doğru adam görmedim derse, eğer böyle diyen birisi varsa, eğer kendi doğru olsaydı Allah onu doğru insanlarla karşılaştırırdı. Önce eğer doğru insanlarla karşılaşıyorsak kendimizin doğru olduğunun açık bir alameti. Eğer biz kötü insanlarla iş yapıyorsak, kötü, kötü insanlara Allah bizi çatırıyor ise o zaman bizim de kendimizde bir bozukluk var demektir. Onun için kendimizi böyle terazinin doğru muyuz, yalan mıyız, yoksa bizim doğruluk derecemiz Allah katında nedir diye tartmış olursak çevremizdeki insanlardan anlayabiliriz. Bana arkadaşını söyle demiş, sana kim olduğunu söyleyeyim demiş. Değil mi arkadaşlar? Hazreti Ali'nin de böyle bir sözü var. Sen bana arkadaşını söyle, ben sana kim olduğunu söyleyeyim. İşte insan çevresindeki insanlarla ölçülür. Dürüst insanlarla iş yapmak için dürüst olmamız lazım. Doğru olmamız lazım. Samimi olmamız lazım. Ve ihlaslı olmamız lazım aziz Müslümanlar. Şimdi İslam dininin üç ana temel maddesi var. Birincisi hak. Üç ana prensibi var. Birincisi hak. Hakla iş yapmak. Hakkaniyet içerisinde iş yapmak. Kimsenin hakkıyla, hukukuyla oynamamak. Eğer bir insan derse ki, Ya Rabbi sen bana şu işi nasip edersen, Ya Rabbi sen bana şu makamı nasip edersen, ben şöyle şöyle yapacağım deyip de sonra da o işi yaptıktan sonra veyahut da o makama geldikten sonra verdiği sözde doğru olmuyoruz ise o adam azminde yalancıdır. Azminde. Talep edeceksin ve Allah nasip ettiği zamanda da o işin karşılığını, hakkını vereceksin. Hakkaniyet ölçüsünde işi yapacaksın. İkincisi, İslam'ın üç temel prensibinden ikincisi adalet. Adaletli olması lazım insanın. Eğer birisi sizi adaletinize, samimiyetinize, hakkaniyet ölçüsüne güvenerek, sizin bu işte samimi olduğunuzu bilerek, aralarındaki husumeti giderme noktasında sizi Bir hakim tayin ediyorsa adaletle hükmetmeniz lazım. Bir eşitsizlik varsa onu önce Allah korkusuna dayanarak herhangi birinin korkusundan dolayı veyahut da herhangi birisini fazla sevmenden dolayı Allah seni eşitsizliğe sevk etmemeli. Allah adaletli olun diyor. Adaletli olanları sevdiğini de Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette buyuruyor. İfade ediyor değerli müminler. Birçok ayette Allah adaletli olanları sever. Onun için adaletle hükmetmemiz lazım. Üçüncüsü ise İslam'ın üç temel prensibinden üçüncüsü, birincisi hak, ikincisi adalet, üçüncüsü de sadakattir. Sadakat. Yani sadakat göstermen lazım. Bulunduğun konuma sabretmen lazım. Doğru sözlü olman lazım. Sadakat doğruluk demektir. Doğruluktan ayrılmaman lazım. Yani İslam'ın güzel prensipleridir bunlar. İşte bunlar bizi kamil mümin yapabilmek için konulan prensiplerdir. Bunları çevremizde, aile efradımızda, çoluk çocuğumuz arasındaki hak hukukun eşit bir şekilde dağılımında da uygulamamız lazım. Öyle babalar var ki çok adaletsiz işler yapmakta. Değil mi? Çocuğunun birisini çok sever, birisini hiç sevmez ama sen babasın. İkisine de eşit davranmakla yükümlüsün. İ'dilû beyne evlâdikum diyor Allah Resulü. Evlatlar arasında adaletle hükmedin. Onun için eğer sevmediğin evladını sevsen de sevmesen de hakkını, hukukunu eşit bir şekilde vermek senin babalık görevin. Değil mi? Adaletsizliğe sevk etmemeli senin sevgin. Onun için değerli müminler, bu konulara çok itina ve çok ehemmiyet göstermemiz lazım. Ve <clears throat> bir insanda üç şey bulunursa, eğer üç şey bulunduğu vakit onun salih bir insan olduğu anlaşılır. Bakın, az önce hak, adalet ve sadakati açıkladım. Şimdi eğer bu üçünün zıttı olan bir başka boyuttan bakaraktan söyleyeyim, zıttı değil, bir insanda üç vasıf da varsa o insan salih, iyi bir insan olduğu o zaman anlaşılır. Birincisi, nefsani arzulardan uzak olması. Yani nefsiyle fevri hareket sergilememesi lazım. Yani bazen bulunursunuz ufak bir şeylerden bazı insanlar çok aşırı tepki gösterirler. Değil mi? Fevri hareket insanı her zaman zarara ve sıkıntıya sevk eden hareketlerdir. Onun için Müslüman olgun ve oturkun hareket etmeli. Başına gelen işleri biraz zamana, biraz da onu tefekkür etmeye, düşünmeye, zararının, ziyanının, karının hepsini Allah katında vebalinin ne olup olmadığını düşünmek lazım. Çünkü Müslüman feraset sahibidir. Onun için değerli müminler, Allah-u Teala Hazretleri Ali İmran Suresinin bakınız 135. ayeti kerime var. Ali İmran Suresi 135. ayet. Estaizu billah. وَالَّذ۪ينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللّٰهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللّٰهُ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Sadakallahul azim. Allah bu ayet-i kerimede buyuruyor ki müminleri işte insanlara af